Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Faslun bu konu ve salatul ideyn. İki bayram namazı. Ramazan bayramı bir de kurban bayramı ile ilgili olacak. <clears throat> Ve salatul ideyn. İki bayram namazının namazı kılınması sünnetun müekkedetun, müekked bir sünnettir. Hanefi mezhebinde vacip, Şafii mezhebinde ise sünnet-i müekkede. Vahiye bayram namazı rek'aten iki rekattır. Yükebbiru fil ula seb'an, birinci rekatta 7 tane tekbir getiriyor. Sive tekbiretel ihram, ihram tekbiri hariç. Yani önce niyet ettim Allah rızası için müekket olan, sünnet-i müekket olan bayram namazını kılmaya Allahu Ekber. Ondan sonra 7 sefer Allahu Ekber. Ellerini kaldırıyor. Tekrar bir daha Allahu Ekber. Ondan sonra Fatiha ile zammı sureyi okuyor. Rükûa secdeye gidiyor. Tekrar ikinci rekatta kalktığı zaman Allahu Ekber deyip kalktığı zaman bu sefer yine o fissaniyeti hamsen, bu sefer 5 tane tekbir getiriyor ikinci rekatta. Ama sive tekbiretil kıyam, secdeden ayağa kalkma esnasında o Allahu Ekber dediği hariç. O hariç. <clears throat> Yani normal zait tekbirler Şafii mezhebinde birinci rekatta 7 tanedir. İkinci rekatta 5 tanedir. O 7 tane tekbir getirdikten sonra yine Fatiha sure. O da o şekilde de artık rükû secdeler namazı bitiriyor. Namaz bittikten sonra ve yahtubu ba'daha hutbeteyn. İmam namaz bittikten sonra tam cuma namazının tersi. Namaz bittikten sonra 2 tane hutbe okuyor. Bu sefer hutbede tekbirler. Yükebbiru fil ula tis'an. Birinci hutbede 9 sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber. 9 sefer tekbir getiriyor. Ondan sonra oturuyor. Tekrar ikinci hutbeye kalktığı zaman o fissaniyeti seb'an. Bu sefer ikinci hutbede 7 sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ondan sonra hutbeye devam ediyor. Zaten ondan sonra hutbe bittikten sonra tekbirler getirilip tesbihat olmuyor. Ondan sonra es-salatu cami'a, yani cemaatle namaz kılınacak. Onun için ezan kâmet yapılmıyor. Yani bayram namazı için.
Ondan sonra bitti namaz. Ramazan bayramı da Kurban bayramı da hutbeleri de her ikisi aynıdır. Onları anlattık. Şimdi <clears throat> malum Ramazan bayramında da Kurban bayramında da Şafii mezhebine göre tekbirler var. O tekbirler ne zaman getirilir? Ramazan bayramında başlangıcı ne zamandır? Kurban bayramında ise başlangıcı ne zamandır? Onu anlatacak. Şimdi kayıtlı tekbirler var. Kayıtlı tekbirler demek namaza kayıtlıdır. Yani namaz, farz namaz kılarken öğle namazından sonra tekbir getirirsin. Bu Kurban bayramı ile ilgilidir. Bir de kayıtsız var. Yani çarşıya giderken, eve girerken, çıkarken sokaklarda, çarşılarda tekbirler getirilir. Bunlar da kayıtsız. Yani herhangi bir namaza kayıtlı değil. Buyuruyor ki وَيُكَبِّرُ مِنْ غُرُوبِ الشَّمْسِ akşam min leyletil eid bayram akşamı son gün Ramazan'ın son gecesi akşam ezanı girdiği zaman artık Ramazan bayramı için tekbirler getirilir. İle en yedhulel imamu fis-salati ta ki imam bayram namazına girinceye kadar. Yani artık akşam namazı, yatsı namazı, sabah namazı ve sabah namazından sonra kılınacak yaklaşık bir saat sonra kılınacak bayram namazı o vakit ortalama işte diyelim ki 10 saat, 11 saat o vakitin namazlara kayıtlı değil. Herhangi bir vakitte tekbirler getirilir. Namaza bağlı kayıt değil. Namazdan önce, namazdan sonra çarşıya, pazara, her seferinde erkek olsun, kadın olsun, misafir olsun, yolcu olsun, kendi evinde olsun, mescitlerde, çarşılarda, yollarda tekbir getirilir. <clears throat> Ramazan bayramı. Peki Kurban bayramında nasıldır? Ve fil adha Kurban bayramında ise halfes salavatil mefrudeti farz olan namazların arkasında min subhi yevmi arafete Arafa günü sabah namazından başlıyor. İlel asri min ahiri eyyâmit teşrik bayramın son günü. <clears throat> Kurban bayramının dördüncü günü ta ikindi namazına kadar, ikindi namazı dahil. Yani toplamda 23 vakit yapıyor. Arefe günü, bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü toplamda 20. Dördüncü günde sabah öğle bir de ikindi toplam 23. Malum bayramlar bir gündür. Yani Ramazan bayramı bir gündür. Zaten ondan sonra oruç tutmak sünnettir o. Şevval oruçları 6 tanesi. Ondan sonra Kurban bayramı da bir gündür. İkinci, üçüncü, dördüncü güne ise Eyyam-ı Teşrik deniliyor.
Peki tekbirler nedir? Tekbir sigası nedir? Tekbir sigası Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekberu kebira, velhamdülillahi kesira, ve subhanallahi bukreten ve asila, la ilahe illallah vahdeh, sadaka va'deh, ve nasara abdeh, ve azze cundeh, ve hezemel ahzabe vahdeh. Tekbirin sigası da budur. Ama genellikle ilk satırı okunuyor. Hanefi mezhebinde iki sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Şafii mezhebinde ise üç sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, sonra La ilahe illallah. Hanefi mezhebinde Ramazan'da namazlardan sonra falan bu tekbirler getirilmiyor. Şafii mezhebinde ise biz dedik ki namaza kayıtlı değil. Yani namazdan önce, namazdan sonra çarşılarda her tarafta getirilir. Manası Allahu Ekber, Allah büyüktür. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vallahu Ekber, Allah büyüktür. Allahu Ekber, Allah büyüktür. Ve lillahil hamd, bütün hamdler, övgüler, senalar, bütün güzellikler Allah'ındır. Yani ben sana bana yaptığın bir iyilik için teşekkür ettiğim zaman da sonuçta o iyiliği veren de sana Allah'tır. Benim teşekkürüm aslında Allah'a ulaşıyor. Allahu Ekberu kebira, Allah gerçekten büyüktür. Velhamdülillahi kesira, Allah Teala hamd, bol bol hamd olsun. Ve subhanallahi bukreten ve asile, sabah akşam Allah'a tesbih ederim, tenzih ederim bütün noksan sıfatlardan. Subhanallah demek Allah Teala'nın bütün noksan sıfatlardan, yani Allah Teala her şeyi görür, her şeyi bilir, her şeye gücü yeter. Bunun zıttı olan bütün sıfatlardan ben Allah'ı tenzih ederim. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vahdehu, <clears throat> Allah tektir. Sadaka va'dehu, onun vaadi, onun sözü sadıktır, doğrudur, gerçektir. Ve nesara abdehu, kuluna yardım etti, peygambere sallallahu aleyhi ve sellem yardım etti. Ve azze cundehu, onun ordusunu aziz kıldı. Ve hezemel ahzabe vahdehu, tek başına o bütün orduları, toplanmış orduların hepsini hezimete uğrattı. Faslun, bu fasıl ve salatul küsuf, Husuf bir de küsuf. Husuf demek ay tutulması. Küsuf ise güneş tutulması. Bu ay tutulması, güneş tutulması olduğu zaman ne yapılır? Şimdikiler hemen gözlük takıp seyrediyor. Aslında ne var? Bunun için bir namaz var. O namaz da sünnetun müekkedetun. Müekked bir sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in devamlı yapmış olduğu bir namazdır. Fein fâtet, eğer vakit geçerse, insan kendini oyalar, o namazı kılmazsa lem tuğda, sonra da kaza edilmez. Böyle bir özelliği de var. Ve yusalle, namaz kılınır. Liküsufi şemsi, güneşin tutulmasından dolayı, ve husufil kameri, ayın tutulmasından dolayı rek'ateyn, iki rekat namaz kılınır. Normal bizim bildiğimiz iki rekat ama farklılık var, onu anlatacak. Fi kulli rek'atin, her bir rekatta kıyamani, iki tane ayakta durma var. Yutilul kıraate fihime, her iki ayakta durmayı da efendim uzatıyor. Ondan sonra ne var? Ondan sonra ve rük'ani, iki tane rükû var. Yutilu tesbiha fihime, orada da tesbihi uzatıyor. Nasıl? Yani birinci sefer diyelim ki güneş tutulması için namaz kılacak. İki rekat niyet ettim Allah rızası için sünnet-i müekkede olan küsuf namazını kılmaya. Ondan sonra Allahu Ekber deyip Veccehti okuyor. Veccehti okuduktan sonra Auzu Besmele çekiyor. Ondan sonra Fatiha'yı okuyor. Fatiha'dan sonra uzun uzun süre okuyor. Yani bayağı uzun. Ondan sonra rükûa gidiyor. O rükûda da orada da uzun kalıyor. Diyelim ki 11 sefer Sübhane Rabbil Azim diyor. Ondan sonra Semiallahu limen hamideh deyip Rabbena ve lekel hamd dedikten sonra tekrar Fatiha'ya başlıyor. Secdeye gitmeden. Yine Fatiha okuyor. Yine uzun bir süre okuyor. Ondan sonra yine tekrar rükûa gidiyor. O rükûda da 11 sefer Sübhane Rabbiyel Azim diyor. Ondan sonra tekrar Semiallahu limen hamide diyor. Ondan sonra secdeye gidiyor. Bu etti bir etti birinci rekatta iki tane kıyam etti. Yani daha secdeye varmadan iki sefer Fatiha ile sureyi okumuş oldu. İki sefer rükû yaptı.
Şimdi Arapçasını tekrar okuyayım. Ve yusalle li küsufi şemsi, güneşin tutulması için namaz kılınıyor. Ve husufil kameri, ayın tutulması için rek'ateyn, iki rekat kılınıyor. Normal bilinen iki rekat. Ama bu sefer bilinmedik nedir? Fi kulli rek'atin, her bir rekatta kıyamani, iki tane ayakta durma var. Bu iki ayakta durmayı da yutilul kıraate fihime, kıraati uzatıyor. Ve rük'ani, her kıyamda da yine rükû yapıyor. Yutilu tesbiha fihime, oradaki tesbihleri de uzatıyor. Dune sucudi, secde ise fazla uzatmıyor. Yani secde normal oluyor. Ama aşağıda diyor ki hayır, secdeler de uzatılıyor. İki görüş var. Bir görüşte secde de uzatılmaz fazla. Ama en güçlü görüş ise o rükûta, rükû gibi nasıl rükûta 11 sefer diyelim ki Sübhane Rabbil Azim diyorsa secdede de 11 sefer Sübhane Rabbil Ala uzatıyor yani orayı da uzatıyor. Ondan sonra secde bittikten sonra tekrar ayağa kalkıyor. Yine tekrar Fatiha, sure, ondan sonra rükû, rükûdan sonra Semiyallahu limen hamide, tekrar Fatiha, sure, ondan sonra tekrar rükû, rükûdan bir daha kalkıyor, ondan sonra secdeye girip Ettehiyyatı okuyup bitiriyor. Ve yahtubu ba'deha, hem ay tutulması için hem güneş tutulması için hutbe veriyor. Hutbeteyn, iki hutbe. Aynı ne gibi? İşte bayram namazı gibi. Yani önce namaz, ondan sonra hutbe. Cuma ise tersiydi. Cuma önce hutbe, sonra namaz oluyordu. İki hutbe okuyor. <clears throat> Peki namazları sesli mi, sessiz mi? Diyor ki ve yusirru, sessiz oluyor fi küsûfü şemsi, güneş tutulmasında kılınan namaz, yani imam cemaat tarafından sessiz, Fatihalar, sureler sessiz. Ve yeceheru fi husufil kameri, ay tutulmasında ise kıraatler cehri oluyor. Yani demek ki güneş namazı gündüz vakitte olduğu için sessiz, ay tutulması ise akşam olduğu için akşam namazları gibi sesli oluyor. Cezakumullahu hayran kesira.